Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. 1957'nin sonlarında başlayan ve 2 ay boyunca 19 yaşındaki Charles Starkweather ve 14 yaşındaki kız arkadaşı Caril Ann Fugate, Nebraska ve Wyoming'de 11 kişinin ölümüne yol açan bir cinayet çılgınlığına girişti. Peki 19 yaşındaki bir genç ne oldu da böyle bir cinayet zinciri oluşturmuştu? Charles Starkweather 24 Kasım 1938'de Lincoln, Nebraska'da yoksul, eğitimsiz ama çalışkan bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Guy ve Helen Starkweather çiftinin 7 çocuğunun üçüncüsüydü. Kendisinin ve kardeşlerinin doğduğu buhran yıllarına rağmen hiçbir zaman yiyeceksiz ya da barınaksız kalmadılar. Yoksuldular ama bu Charlie'nin iyi bir çocukluk geçirmesine ve ailesinin birlikte yaptığı şeylerle ilgili güzel anılara sahip olmasına engel olmadı. Çevreleri ve komşuları Starkweather çocuklarının iyi huylu olduğunu düşünüyordu. Baba Guy Starkweather yakışıklı ve konuşkan bir adamdı. Daha çok beyaz yaka bir çalışana benzeyen bu adam marangozluk yapıyordu. Aslında vücut yapısı uygun değildi ancak mesleği buydu. Bazı zamanlar bel ağrısından dolayı çalışamıyordu. Bu arada anne Helen devreye giriyordu. Kıvırcık kızıl saçlı ufak tefek bir kadın olan anne Helen da nazik, kibar bir kadındı. Sınırlı aile gelirini arttırmak için garson olarak çalışıyordu. Charlie'nin erken çocukluk anıları çok hoş olsa da okul dönemi onun için travmatikti. Aile ortamında hissettiği rahatlık sınıfta yok oldu. Çocuklar onun konuşma bozukluğuna gülüyor ve çarpık bacaklarıyla alay ediyorlardı. Charlie ortalama bir zekaya sahip olmasına rağmen hiçbir zaman kendini gösteremedi ve yavaş öğrenen biri olarak görüldü. 15 yaşına kadar fark edilmeyen sorunlarına katkıda bulunan kesin bir şey de ileri derecede miyop olmasıydı. Göz hizasının önündeki en büyük harfi bile okuyamıyordu. Başarılı olduğu tek ders beden eğitimiydi. Kondisyonlu ve güçlüydü. Jimnastik yetenekleri sahip olduğu tek meşru özgüven kaynağıydı. Madalyonun diğer yüzü ise aynı fiziksel yeteneklerini okuldaki diğer çocuklarla sürekli olarak kavga etmek için kullanmasıydı. Tüm kavgalarını çocukken kendisiyle alay edilmesine bağlıyordu. Bazen kavgaları kısa süreli şiddet patlamaları halinde olurken diğer zamanlarda çılgınca ve uzun süreli oluyor, kavga bitene ya da rakibi bayılana kadar sona ermiyordu. Lincoln'daki en acımasız, en sert çocuklardan biri olarak ün kazanmıştı. 9. sınıfta Bob Von Busch'la tanıştı ve onunla kavga ettikten sonra en yakın arkadaşlarından biri oldu.
Bob'a göre Charlie gördüğü en nazik insandı. Eğer birini seviyorsa onun için her şeyi yapardı. Ama başka bir tarafı daha vardı. Çok acımasız ve zalim olabilirdi. Sokakta kendisinden daha iri, daha yakışıklı ya da daha iyi giyimli zavallı bir adam görse onu kendisiyle eşit şartlara getirmeye çalışırdı. Çocukların ikisi de ünlü Amerikan aktör James Dean fanatiğiydi. Onun tüm filmlerini izlemişlerdi. Charlie'nin Dean'in tavırlarını, kıyafetlerini ve saç stilini taklit etmeye çalıştığına şüphe yoktu. Ama Charlie ne görünüş, ne zeka, ne de yetenek olarak James Dean değildi. Sadece kusurlu bir taklitti. Charles yoksulluğunun bir tuzak olduğunu düşünüyordu. Bundan da ileride ne yapıp edip kurtulmalıydı. İşçi sınıfının önünün tıkalı olduğunu görüyordu. Charlie 16 yaşında okulu bıraktı ve Western Newspaper Union deposunda kamyon yükleme ve boşaltma işinde çalışmaya başladı. Çalışmasına çalışıyordu ama patronu kendisinden pek memnun değildi. Patrona göre söyleneni geç anlıyordu. Charlie'nin yakın arkadaşı Bob, 1956 yılında Barbara Fugate adlı bir kızla çıkmaya başladı. Charles da Barbara'nın 13 yaşına yeni basmış olan küçük kız kardeşi Carol'a ilgi duyuyordu. Carol'ın küçük yaşına rağmen dördü düzenli olarak çıkmaya başladı. Charles bu sıralar 18 yaşındaydı. Caril koyu kahve saçları ve hazır gülümsemesiyle güzel bir kızdı. Onun da içinde bir asilik damarı ve değişken bir öfkesi vardı. Pek başarılı bir öğrenci sayılmazdı. İlkokulda sınıfta kalmıştı. Öğretmenleri onu yavaş öğrenen biri olarak görse de Charlie onun bir büyücü olduğuna inanıyordu. Ona bir tanrıça gibi davranıyordu ve muhtemelen çok genç olduğu için onun gerçekten havalı olduğunu düşünüyordu. Caril onun arabasından, sertliğinden, görünüşünden ve yoksulluğuna rağmen ona neredeyse her istediğini verebilmesinden etkilenmişti. Charlie, Caril'in onun için her şeyden daha önemli olduğunu söylüyordu. Çalıştığı depo, Caril'in gittiği okula çok yakındı. Bu yüzden onu her gün görebiliyordu. Yasal olarak araba kullanmak için çok genç olmasına rağmen ona araba kullanmayı da öğretti. Bir gün Caril, Charlie'nin arabasını aldı ve küçük bir kaza geçirdi. Charlie'nin babası aracın hasarını ödemek zorunda kalınca ortalık karıştı. Bu olay iki adam arasında büyük bir tartışmaya neden oldu. Tartışma daha sonra fiziksel bir hal aldı ve Charlie'ye yaşayacak yeni bir yer bulması söylendi. Charlie arkadaşı Bob ve Barbara Fugate'in yaşadığı pansiyona taşındı. Artık ailesiyle ilişkileri çok gergin olduğundan Caril Charlie'nin hayatının merkezi haline geldi. İnsanlara Caril'le evleneceklerini söylüyordu. Sonra arkadaşlarına Caril'in kendi çocuğuna hamile kaldığını söylemeye başladı. Bu bir yalandı. Yalanı Caril'in ailesi duyunca olay geri tepti. Charlie depodaki işini bıraktı ve çöpçü olarak çalışmaya başladı. Bu pek de kariyer geliştirici bir iş sayılmazdı. Ama kız arkadaşı okulu bitirdiğinde işten ayrılmayı planlıyordu.
Maaşı haftada 42 dolardı. Bırakın kız arkadaşını, kendisini bile geçindirmeye yetmiyordu. Ev sahibi çok anlayışsızdı. Ona borçlu olduğu kirayı ödeyene kadar evden kovdu. Charlie kendini yoksulluk içinde kapana kısılmış gibi görmeye başladı. Sınırlı zekasıyla hayal edebildiği tek çıkış yolu gerçekten dramatik bir şey yapmaktı. Mesela banka soymak gibi. Her gün Lincoln, Nebraska'nın orta ve üst sınıflarının yaşadığı kasabanın karşısındaki çöpleri toplarken neleri kaçırdığını görüyordu. Bu şeylerden dışlandığını düşünüyordu. Starkweather asgari ücret karşılığında ağır kokuşmuş çöp çuvallarını taşırken onun için büyük bir sınıf eşitliği olduğunu, kendisini ezen ve yabancılaştıran toplumun geri kalanıyla eşitlik sağlayacağı bir yol, intikam alacağı bir yöntem olduğunu fark etti. Ölü insanların hepsi aynı seviyededir diye düşünüyordu. Charlie yavaş yavaş arzuladığı para ve saygıyı elde etmek için suç dolu bir yaşam sürmesi gerektiğine kendini ikna etmişti. Daha bir gün önce benzin istasyonundan Caril için oyuncak bir köpek almak istemiş ve bunun için bile yeterli parası olmadığını fark etmişti. Daha da kötüsü, benzin istasyonundaki görevli oyuncağı veresiye almasına izin de vermemişti. Ona burun kıvıran bu insanlardan öcünü alacaktı. Gerçekten bunu yapacaktı. Aralık 1957'nin ilk gününde hava sıfırın çok altındaydı ve Nebraska'nın sert rüzgarları acımasızca esiyordu. Saat sabahın 3'üydü. Yapması gereken şeye başlama vakti gelmişti. Arkadaşı Bob'un kuzeninden aldığı 12 kalibrelik av tüfeğini ve yeni aldığı fişekleri yanına alarak kendisine oyuncağı vermeyi reddeden benzin istasyonuna gitti. Bir gün önce Charlie'yi aşağılayan 21 yaşındaki Robert Calvert istasyonda tek başına çalışıyordu. Genç bir karısı ve doğmak üzere olan bir bebeği olan kısa boylu zayıf bir adamdı. Charlie benzin istasyonuna girdiğinde Calvert bir karbüratör üzerinde çalışıyordu. Ona bir paket sigara sattı ve Charlie arabasına binip gitti. Birkaç dakika sonra Charlie arabayı geri çevirdi ve istasyona geri döndü. Calvert hala tezgahın arkasındaydı. Charlie bu kez de bir paket sakız aldı. Arabasına bindi ve tekrar yola koyuldu. Yakın bir yere park etti ve kılık değiştirdi. Yüzünün büyük bir kısmını kapatan bir maske ve kızıl saçlarını örtmek için bir avcı şapkası taktı. Bu sırada Calvert arabada çalışmaya geri dönmüştü ve tüfek sırtına değene kadar orada birinin olduğunu bile fark etmemişti. Charlie Calvert'ı ofise götürdü ve para çekmecesini açtırdı. Paraları aldıktan sonra kasayı açmasını istedi. Şifreyi sadece patron biliyordu. Charlie bu açıklamayı kabul etti ve çekmecedeki 100 dolar kadar parayla yetinmek zorunda kalacağına karar verdi. Charlie, Calvert'la bir gezintiye çıkacağına karar verdi. Sonra Calvert'ı arabadan indirdi. Genç adama dizlerinin üzerine çökmesini emretti. Tüfeği kaldırdı ve kafasına bir el ateş etti. Calvert bu adamın ilk cinayeti olarak kayıtlara geçmiş oldu.
O dönemde o bölgede çok az ciddi suç işlendiği için gazeteler cinayeti ve soygunu büyük bir haber haline getirdi. Starkweather arabasını farklı bir renge boyayarak önlemini aldı. Ancak daha sonra şüpheli olarak dikkatleri üzerine çekecek bazı aptalca şeyler yaptı. Benzin istasyonu soygunundan elde edilen paranın büyük bir kısmının bozuk para olduğu anlaşıldı. Charlie'nin bozuk parayla kendine kıyafet aldığı yaygın bir şekilde duyulmaya başladı. Ama yetkililer soygunun ve cinayetin oradan geçen birisi tarafından işlendiğine inandıkları için Charlie'nin üzerindeki baskı şimdilik kalkmıştı. Cinayet Starkweather'a coşku ve huzur hissi vermişti. Parası vardı. Birini öldürmüştü ve bundan rahatsız olmamıştı. Bu ona muazzam bir güç hissi veriyordu. Artık insan kanunlarının dışında hareket ediyordu. Sanki görünmezmiş gibi hissediyor, istediğini yapabiliyor, istediğini alabiliyordu. Kanunlar ona karşı çaresizdi. Benzin istasyonunu soyduktan ve Robert Calvert'ı öldürdükten bir gün sonra Charlie, Carril'a benzin istasyonunu soyduğunu ama Calvert'ı başka birinin vurduğunu itiraf etti. Bu cinayet aralarında kaderlerini belirleyen bir bağ yarattı. Sondan önce hayatta sahip olacakları tek şeyin birlikte geçirecekleri bu zaman olduğunu anlamış gibiydi. Carril'a vermek istediği her şeyi alabilir ve ikisi de zamanları olmadan önce en azından bir süre bu hayatın tadını çıkarabilirdi. Zamanlarının muhtemelen çok kısa olması önemli değildi. Önemli olan bu zamanı birlikte geçirmiş olmalarıydı. Yaşadığı coşku geçtiğinde Charlie bazı acımasız gerçeklerle baş başa kaldı. Çöpçülük işinden kovulmuştu. Ev sahibi kirasını geciktirdiği için onu dondurucu soğukta kapı dışarı etmişti. Hem kendi ailesi hem de Carril'in ailesi ilişkilerine tamamen karşıydı ve ayrılmaları için ellerinden geleni yapıyorlardı. Caril bu sırada biraz kilo almıştı ve ailesi onun hamile olduğundan emindi. Charles komple çaresizdi. Charles Starkweather 21 Ocak 1958 günü öğleden sonra arabasıyla Caril ve ailesinin ev olarak kullandıkları bakımsız yere gitti. Ev ve bahçe, çöpler ve kullanılmayan inşaat malzemeleriyle doluydu. Charles ödünç aldığı 22'lik tüfeği ve biraz mühimmatı arka kapıya götürdü ve kapıyı çaldı. Caril'in annesi Velda Bartlett gelip kapıyı açtı. Sonrasında gerçekten tam olarak ne olduğu bilinmiyordu. Charlie'ye göre tüfeği ve fişekleri Caril'in üvey babası Marion Bartlett'la aralarındaki ilişkiyi düzeltmek amacıyla ava çıkmak için götürmüştü. Ayrıca Velda için bulduğu iki halıyı da yanında getirmişti. Caril'in annesi ve üvey babası evdeydi. Ayrıca 2,5 yaşındaki çocukları Betty Jean de evdeydi ve ağlıyordu. Velda Charlie'ye Caril'ı bir daha görmesini istemediklerini söyledi. Ardından Charlie'ye göre yüksek sesli bir tartışma yaşanmış ve Velda Charlie'ye birkaç kez vurmuştu. Tüfeği almadan evden ayrıldığını ve silahı almak için geri dönmeden önce bir süre arabayla dolaştığını iddia etti. Tekrar geri döndüğünde Marion onu kelimenin tam anlamıyla kapı dışarı etmişti.
Starkweather ankesörlü bir telefona giderek Marion Bartlett'ın işini aramış ve onlara hasta olduğunu ve birkaç gün işe gelemeyeceğini söylemişti. Sonra Caril'ın yanına eve geri döndü. Onun okuldan gelmesini bekledi. Charlie kız arkadaşına ailesiyle olanları anlattığında Caril eve gitmiş ve annesiyle tartışmıştı. Charlie de kız arkadaşını eve kadar takip etti. Velda'nın kendisine tekrar vurmaya başladığını ve Caril'ı hamile bıraktığını haykırdığını söyledi. O da Velda'ya vurmuş ve Charlie silahını almadan önce birkaç dakika boğuşmuşlardı. Tam o sırada üvey baba Marion iddiaya göre elinde bir çekiçle odaya girmiş ve Charles Starkweather onu başından vurmuştu. Ardından Charlie, anne Velda'nın büyük bir bıçakla üzerine geldiğini iddia etti. Charlie onu da yüzünden vurdu. Bu da yetmezmiş gibi bebeğine ulaşmak için ayağa kalkmaya çalışan Velda'nın kafasına tüfeğin dipçiyle birkaç kez daha vurdu. Sonra tüfeğin dipçiyle bebeğe vurdu. O evde o gün tam ne yaşandığı, olayların nasıl cereyan ettiği bilinmiyordu. Bunlar Charles Starkweather'ın ağzından çıkan kelimelerdi. Caril'ın bu katliama tepkisi ve katliamdaki rolü hiçbir zaman belirlenemedi. Yaşayan tek iki tanık Charlie ve Caril olduğu için gerçek hiçbir zaman bilinemeyebilir. Caril bu trajik olaylardan önce Charlie'den ayrıldığını ve Charlie ailesine saldırırken dehşete düştüğünü iddia etmişti. Ailesinin öldürülmesinden sonra yaşananlarsa inanılır gibi değil. Velda'nın cesedi eski müştemilata sürüklendi ve tuvalet deliğinden aşağı itildi. Tuvalet zaten dışarıdaydı. Caril'ın 2,5 yaşındaki üvey kız kardeşi de çöp için kullanılan bir kutuya konularak tuvalet deliğine götürüldü. Marion Bartlett tavuk kümesinin içine atıldı. Bu iş bittikten sonra Caril ve Charlie içerideki kanı ve pisliği birlikte temizlediler. Gecenin geri kalanını bir şeyler yiyip içerek geçirdiler. Caril'ın ailesinin çürüyen cesetlerinden sadece birkaç metre ötedeki evde neredeyse bir hafta kadar kaldılar ve her gün sütçüden veresiye süt ve ekmek aldılar. Charlie arada bakkala gidip birkaç gıda ürünleri daha alıyordu. Cinayetlerden sonraki günlerde eve çok sayıda ziyaretçi geldi. Aile bir anda sessiz sedasız bir şekilde insanların arasından ayrılmıştı. Bu haliyle garip bir durumdu. İkili evin kapısına hasta olduklarına dair bir yazı astılar. Bir gün Marion'ın patronu adamın ne kadar hasta olduğunu görmek için kapıya geldi. Çünkü Charlie'nin telefonda söylediği süreyi çoktan geçmişti. Ama Caril dışarı çıkıp babasının hala çok hasta ve yatalak olduğunu söyledi. Sonra Caril'ın kız kardeşi Barbara ve kocası Bob olay yerine ziyarete geldi. Ancak Caril grip hikayesiyle ikisini de içeriye almadı. Bu durumdan ikisi de şüphelendi ve daha sonra Bob konuyu araştırmak için kardeşiyle birlikte geri geldi. Bu sefer hikaye değişmişti. Caril gözyaşları içinde onlara gitmeleri gerektiğini söyledi. Yine şüpheli bir biçimde kapıdan çevrilince Bob polise gitmeye karar verdi.
Daha sonra eve polisler geldi ve Caril tarafından yine ailenin grip olduğu söylendi. Caril samimi ve inandırıcı göründüğü ve herhangi bir tehlike arz etmediği için polisler oradan ayrılmıştı. Daha sonra Bob'a ve Barbara'ya önemli bir neden olmadığı söylendi. Bob ve Barbara bu olayı çözme konusunda geri adım atmayacaklardı. Bu kez kendileri gitmediler. Caril'in yakın arkadaşlarından birisini gönderdiler. Caril arkadaşına kısık bir fısıltıyla Charlie'nin yanında bir arkadaşı olduğunu ve banka soyacaklarını söyledi. Bu kez taktik çok farklıydı. Eve gelen arkadaş da bunu Bob'a söylemedi. Babasına anlattı ve polise haber verdiler. Aileden kimse haber alamayınca şüpheler daha da artmaya başlamıştı. Şimdi Caril'in büyükannesi Pansy kızının evine geldi. Büyükannesinin grip hikayesine kanmayacağını biliyor gibiydi. Bu yüzden uydurduğu diğer hikayelerden birini anlattı. Büyük annesine eve gitmezse hayatının büyük tehlikede olduğunu söyledi. Kadın ısrar etmesine rağmen içeriye giremedi. Büyükanne Pansy, Caril'in onu içeri almamasına çok fazla sinirlendi. Kapının önündeki kısa tartışmanın ardından Pansy polislere arama izni çıkartmak için gitti. Sonunda Pansy'nin ısrarı üzerine polis ellerinde arama emri olmamasına rağmen evin içine girip bir göz attı. Ev boştu. Polis evin içinde herhangi bir düzensizlik ya da şiddet belirtisi olmamasından memnundu. Günün ilerleyen saatlerinde Bob polisin evi iyice aramasını talep etti ama polis bunu reddetti. Bu arada Guy Starkweather oğlunu sorgulamak üzere polisin almasını sağlamaya çalışıyordu ama o da reddedildi. Baba oğlunun kötü bir şeyler yaptığını biliyor gibiydi. Bob ve Barbara sanki polisin yapamadığını kendilerinin yapabileceklerine inanmışlardı. Sonuçta eşi Barbara'nın annesi ortalıkta yoktu. Eve yeniden gitmeye karar verdiler. Bu gelişlerinde müştemilata ve tavuk kümesine bakacaklardı. Müştemilatın ve tavuk kümesinin içine bir göz atmaları en kötü korkularını doğruladı. Bu kez polis onların söylediklerine daha çok ilgi gösterdi. Polisler Charles Starkweather ve Caril Fugate'i almak için yola çıktılar. Starkweather ve Fugate kasabayı terk etmeleri gerektiğini anladıklarında Charlie'nin arabasının onları çok uzağa götürmeyeceğini de biliyorlardı. Bir kere lastikler patlamıştı. Charlie yola çıkmadan önce en kötü lastiği tamir etmeye çalıştı ama olmadı ve kısa süre sonra bir garaj aramaya başladılar. Geçici olarak sığınabilecekleri bir yer Charlie'nin 72 yaşındaki aile dostu August Mayer'dı. Anlatılanlara göre August Mayer, Charlie'yi çocukluğundan beri tanıyan nazik, yaşlı bekar bir adamdı. Mayer'ın Lincoln'ın yaklaşık 20 mil dışında Charlie'nin avlandığı bir çiftlik vardı. 27 Ocak'ta Mayer'ın çiftliğine giden toprak yola girdiler ve orada çamura saplandılar. Yine tam olarak ne olduğu bilinmiyor. Ancak Charles'ın anlattığına göre Mayer onlara karşı gelmişti ve o da tüfekle başından vurmuştu. Yine Caril'in ailesinde olduğu gibi nefsi müdafaaydı.
Charlie eski dostunun cesedini binaya taşımış ve bir battaniyeye saklamıştı. Sonra Caril'la birlikte Meyer'ın evine girdiler. Parasını ve silahlarını çaldılar. Yemeğini yediler ve orada uyuyup kaldılar. Ertesi gün bir komşuları arabalarını çamurdan kurtarmalarına yardım etti. Başka bir yoldan Meyer'ın çiftliğine geri döndüler. Charlie arkadaşının cesedini kontrol ettiğinde battaniyenin aniden ortadan kaybolması onu çok ürküttü. Bulunmaktan korkan Charlie ve Caril arabalarını çamura ilk sapladıkları patikadan aşağı indirdiler. Katil çift bir kez daha çamura saplandı. Sadece silahlarını alarak bu eski Ford'u orada bırakıp gittiler. Av tüfeklerini saklayan ikili 17 yaşındaki Robert Jensen ve 16 yaşındaki Carol King'in içinde olduğu arabaya otostop çekti. Birkaç dakika içinde tüfek Jensen'ın boynundaydı ve Charlie paralarını talep ediyordu. Jensen'ı Meyer'ın çiftliğine doğru terk edilmiş bir mahzene götürmeye zorladı. Orada Jensen'ın kafasına 6 kurşun sıktı. Jensen'ın kız arkadaşı Carol King de başından bir kez vuruldu. Vücudu yarı çıplak, kot pantolonu ve kilodu ayak bileklerine kadar inmiş bir haldeydi. Karnından ve kasık bölgesinden defalarca bıçaklanmıştı. Ama herhangi bir cinsel saldırı izine rastlanmadı. Tüm bunlar olurken Caril'in arabada oturduğu iddia edilmekteydi. Charlie ve Caril Jensen'ın arabasıyla kaçarken iki gencin cesedi mahzende bırakıldı. Charlie'nin kardeşine sığınmak için Washington eyaletine kaçmaktan söz etmelerine rağmen aslında inanılmaz derecede yanlış bir şey yaptılar. Herkesin onları tanıdığı ve herkesin onları aradığı Lincoln'a geri döndüler. Bu yeterince yanlış değilmiş gibi Caril'in ebeveynlerinin cesetlerinin bulunup bulunmadığını görmek için Bartlett'ların evinin önünden yine geçtiler. Mülkün etrafına park etmiş polis arabalarını gördüklerinde cevaplarını aldılar. Sonunda şehrin en varlıklı bölgesine gittiler ve çalıntı arabalarının içinde uyuyakaldılar. Ertesi gün 27 Ocak 1958'de Starkweather'ın arabası Mayer çiftliğinde çamurun içinde polisler tarafından bulundu. Kısa bir süre sonra da Mayer ve iki gencin cesetleri bulundu. Artık büyük bir insan avı başlatılmıştı. Ancak daha fazla cinayet işlenecekti. Yoksulluğuna rağmen Charlie çöp topladığı günlerden şehrin en iyi bölgesini çok iyi biliyordu. Valinin 47 yaşındaki yakın arkadaşı Capital Bridge ve Capital Steel şirketlerinin başkanı Lawyer Ward'ın büyük evini seçti. O sabah sanayicinin sosyetik eşi Clara Ward ve hizmetçileri Lillian Fensel da evdeydi. Hizmetçi kapıyı açtığında Charlie silahını ona doğrulttu. Caril yine arabada kaldı. Evde bir köpek vardı. Hizmetçiye köpeği bodruma kilitlemesini emretti. Daha sonra hiçbir şey olmamış gibi Bayan Ward için kahvaltı hazırlamaya devam etmesini söyledi.
Clara Ward mutfağa geldiğinde Charlie ona kötü bir şey olmayacağı konusunda güvence verdi. Clara sakindi ve işbirliği yapmayı kabul etti. Charlie Carril'ı Clara Ward'un kendisi için kahve hazırladığı eve çağırdı. Sonra Caril kütüphaneye gitti ve orada uyuyakaldı. Charlie, Clara Ward'a kendisine krep hazırlamasını ve kütüphanede servis etmesini emretti. Clara çok sakin ve soğukkanlı bir şekilde adam ne derse yapıyordu. Bu işten böyle yırtabileceğini düşünüyordu. Zengin bir kadın, hatta bölgenin en zenginlerinden birisi bir çöpçüye hizmet ediyordu. Charles'ın hayalini kurduğu hayat da buydu zaten. Kadın biraz sonra yukarıya çıkmak istediğini bildirdi. Charlie de kadın çıktıktan sonra geri gelmeyince bir şeylerin ters gideceğini düşünüyordu. Yukarıya çıktığında iddiasına göre Clara eline bir silah almıştı. Charlie de kadın silahı ateşleyemeden onu bıçaklayarak öldürmüştü. Clara Ward'u öldürdükten sonra Charles babasını aradı ve babasına ilişkilerine müdahale ettiği için Bob'u da öldüreceğini söyledi. Daha sonra ikisi Ward'un arabasına yiyecek yüklediler ve kaçmaya hazırlandılar. Evin altını üstüne getirip değerli görünen her şeyi aldılar. Akşam gazetesi yayınlandığında ikisinin de fotoğrafı manşetteydi. Charles bu duruma çok sevinmiş ve ünlü olduğunu söylemeye başlamıştı. Zirveye ulaşmıştı. Artık hesaba katılması gereken biriydi. Henüz evden kaçmadan önce Lawyer Ward işten eve geldiğinde Charles'ın silahının namlusuyla karşılaştı. Uzun bir itiş kakıştan sonra Charles sonunda üstünlüğü ele geçirdi ve adamı vurarak öldürdü. En sonda hizmetçiyi yatağa bağlayıp bıçaklayarak öldürdüler. Ertesi gün Ward'un kuzeni ve iş ortağı adamı işte göremedi ve tüm sabah boyunca adamı aradı. Sonra öğlen saatlerinde eve gitti. İçeri girdiğinde Ward, karısı ve hizmetçinin cesetlerini buldu. Vali Anderson'a arkadaşına yapılan vahşi saldırıyı hemen haber verdiler. Kısa bir süre sonra ulusal muhafızları çağırdılar. Çok geçmeden adeta bir ordu sokaklarda gezmeye başladı. Silahlarını yanına alan tüm ebeveynler okullara koştu ve çocuklarını evlerine götürdü. Şehir tamamen kapatılmıştı. Blok blok aramalar başladı. FBI hızlı bir soruşturma başlattı. Belediye başkanı tarafından $1000 ödül konuldu. Ward'un siyah arabasını aramaya yardımcı olmak için uçaklar gönderildi. Hatalar zinciri devam ediyordu. Carril'in ailesini öldürdükleri eve geri döndüler. Ama akıllıca davranıp içeriye girmediler. Çünkü garaj yolunda bir araba vardı ve ev ışıklandırılmıştı. Her nasılsa sonunda geri dönemeyecekleri ve Carril'in ailesinin evinde yaşayamayacaklarını anlamış oldular. Batıya, Washington eyaletine doğru yola çıktılar. Bütün gece araba kullandılar ve ertesi sabah 29 Ocak 1958'de Wyoming'e geçtiler.
İki kez polise şüpheli davranışlarda bulundukları ihbar edildi. Ancak her iki ihbardan da bir şey çıkmadı. Yol boyunca çalacak bir araba aradılar ve sonunda otoyol kenarında park halinde arabasında uyuyan gezgin bir ayakkabı satıcısı olan Merle Collison'a rastladılar. Charlie satıcıyı uyandırarak araba takası yapacaklarını söyledi. Araba satıcısı anlaşılan yeterince çabuk kabul etmedi çünkü Charlie onu başından, boynundan, kolundan ve bacağından birkaç kez vurdu. Charlie'nin Merle Colson'ı nefsi müdafaa amacıyla vurduğuna kimsenin inanmasını beklemek hayal gücünün zorlaması olduğundan Charlie bunu Caril'in yaptığını söyledi. Colson ön yolcu koltuğunda, Caril de arka koltukta dururken arabayı çalıştırdı. Ama el frenini nasıl indireceğini bulamadı. Birkaç dakika sonra genç bir jeolog bu çifte yardım etmek için durdu ve arabalarında sorun olduğunu anladı. Charlie adama silahını doğrultarak el frenini nasıl indireceğini sordu. Jeolog yolcu koltuğuna yığılmış ölü adamı görünce hayatta kalmak istiyorsa silahı Charles'tan uzaklaştırması gerektiğini fark etti. Onlar boğuşurken Wyoming Şerif Yardımcısı William Romer şans eseri yanlarına geldi ve durdu. Caril hemen arka koltuktan atladı. Romer'ın yanına koştu. "Beni polise götürün" diye bağırdı. Polise Charles'ı işaret ederek bir adam öldürdüğünü ve çok korktuğunu söyledi. Bu sırada Charlie Ward'lardan çaldığı arabaya koşmuş ve Douglas kasabasına doğru sürmeye başlamıştı. Romer hemen ekiplere haber vererek yola barikat kurulmasını emretti ve takibe başladı. Araba Douglas yolunda yanlarından hızla geçtiğinde yol kenarında onları bekleyen şerif ve bir polis hızla onu kovalamaya başladı. Şerif arabanın arkasından Charles'a doğru ateş etmeye başladı. Durum böyle bir hal alınca Charles kenara çekti ve durdu. İki deneyimli kanun adamı dikkatle arabanın arkasına yanaştı ve Starkweather arabadan inene kadar bekledi. Charlie'ye ellerini kaldırmasını söylediler. Ama o kaldırmayınca polis Charlie'nin ayaklarının yanındaki yere ateş etti. Charlie artık ne derlerse yapmaya hazırdı. Yere yattı ve ellerini arkasına birleştirdi. Charlie arkadan gelen mermiyle vurulduğunu sandığı için durmuştu. Aslında kulağındaki kanama arabanın arkasındaki kırılan camdan kaynaklanmıştı. Bu arada Caril tüm cinayet zinciri boyunca rehine olduğunu ve Charlie ile gitmeye devam ettiğini, çünkü gitmezse ailesini öldüreceğinden korktuğunu iddia etti. Bu hikayedeki tek sorun anne babası ve üvey kız kardeşinin de dahil olduğu tüm Nebraska cinayetlerinde hazır olduğunu itiraf etmesiydi. Ailesini kurtarmak için Charlie ile gitmek aslında oraya kadardı. Charlie ve Caril birinci derece cinayetten ve soygun sırasında cinayet işlemekle suçlandılar. Her ikisi de yetişkin olarak yargılandıkları için elektrikli sandalye ihtimaliyle karşı karşıyaydılar.
Savcılık makamı onları yargılamak için Robert Jensen cinayetini seçti. Çünkü jüriyi şok etme ve öfkelendirme potansiyeli en yüksek olan cinayet buydu. Charlie'nin duruşması 5 Mayıs 1958'de başladı. Durumunu iyileştirmek için hiçbir şey yapmadı. Avukatları umutsuzca bir delilik savunmasına hazırlanırken o tamamen aklı başında olduğunu iddia etti. Yine de avukatları delilik nedeniyle masum olduğu yönünde bir savunma yaptı. Charlie ve ailesi için deli damgası soğukkanlı bir katil damgasından daha kötüydü. Başlangıçta Charlie yetkililere Caril'ın suçlarla hiçbir ilgisi olmadığını söyledi. Wyoming Douglas'taki hapishaneye götürülürken onlara bu konudaki ilk sözleri kıza sert davranmamaları, çünkü onun bu olaylarla ilgisi olmadığını söylemek oldu. Daha sonra tüm cinayetlerden kız arkadaşının sorumlu olduğunu söylemeye başladı. Caril'ın söylediğinin aksine aslında bir rehine değildi. Çünkü çoğu kez Charles onu serbest bırakmıştı ama kaçmamıştı. Jüri kararını 24 saat içinde verdi. Birinci derece cinayetten her ikisi de suçlu bulundu. Jürideki kadın ve erkekler özellikle ölüm cezası istemişlerdi. Bu istekleri 25 Haziran 1959'da kabul edildi. Carril'ın duruşmasındaki savunma Starkweather tarafından cinayet çılgınlığına katılmaya zorlanan bir rehine olduğu üzerine kuruluydu. Bu çok inandırıcı bir savunma değildi ve o da Charlie gibi 28 Kasım 1958'de cinayetten suçlu bulundu. 25 Haziran 1959'da Charles Starkweather'ın infazı gerçekleştirildi. Elektrikli sandalye ile genç yaşında hayatını kaybetti. 14 yaşında bir kız olduğu için elektrikli sandalye yerine ömür boyu hapis cezası aldı. Nebraska Kadınlar Merkezi'ne gönderildi ve 1976 yılının Haziran ayında şartlı tahliye edilene kadar cezasını burada çekti. Caril Ann Fugate evlendi ve soyadı Clare oldu. 2020 yılında mahkemeye tekrardan başvurarak af talebinde bulundu. Sicilinde böyle olayların olmasını istemiyordu. Çünkü o dönem yaptığı savunmaya göre kendisi de zaten kurbandı. Ancak mahkeme af talebini kabul etmedi. Şimdi 80 yaşında ve hala Amerika'da yaşamaya devam ediyor. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.